Herkese merhaba efendim, ben Mert. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Bannerlord'un yirmi birinci bölümünde daha beraberiz. Biliyorsunuz geçen bölümlerde çok güzel fetihler yapmıştık efendim. Fetih yapmıştık ama onun dışında da çok güzel başarılar elde etmiş idik. Bir dakika. Biz şu an bu orduya kafa atabilir miyiz? Kafa atsak bir şey diyeyim, bunları yok etsek hiçbir şeyleri kalmaz orada. Hiçbir şeyleri kalmaz. Kazanır savaş yani. Direkt kazanırız. Bakacağım şimdi bir dakika. Burada bankaya gidip bankaya depozito atacağım da beyler. Bir, iki beş yüz, iki, iki buçuk milyon kadar bir depozito atacağım. Burada deli bir faize girecek, merak etmeyin. Biz burada daha çok zengin çıkacağız.
If you please.
Evet kanka, bunlar Abo, öl-, bunlar ölür. Bunlar ölür.
On my command!
Bunlar ölür. Bize saldırmayacaklar elbet biz saldırdığımız için.
Horsemen! Mounted archer! Kill the archer! Infantry! Cavalry! Infantry! Cavalry! Charge! Bowmen! Footmen! Archer! Infantry! Archers! Charge! Infantry! Charge!
Yoksa bize saldırıyor olsalar çok güzel konumdaymışız bu arada, baksanıza. Baltayı çekelim. Balta biraz daha etkili. Oo. Piyadeler bir tık bizimkileri üzüyor.
Hani bizim bizim acemi acemi atlı ok, okçular şu an nalları diktiğine yemin edebilirim.
Horse archer!
yetmiş altı kaldı bir tek geriye. Umarım çok fazla atlı okçu ölmemiştir lan. Bitti. Yok, gidebilirsin.
I yield.
Stop! I yield.
Git abi. Senin neren var? yüz on iki. Bayağı gitmiş. otuz kişi rahat gitmiş oradan. Kenti yönet. Biraz daha para vereyim size ben. Bu arada erzak sıkıntınız kalmayacak yakın bir zamanda. O teminatını verilir. Kaleye gidip Zula'ya açılır. Bu kaledeki Zula'da da bunları böyle bir verilir. Hatta şöyle yapalım. Böyle böyle böyle. Hatta siz kill bunlar ha. Bizzat bunları çıkarırsak zaten biz rahatlayacağız sanırım. Bu soru da hala şey olmadı ya. <laughs> Buna. Alamıyoruz zaten. Okey o zaman.
O zaman şöyle bir şey yapıyoruz beyler. Tebriz'e giriyoruz. Ve bu adamı biz yanımıza çekmemiz lazım. Tamam. Oo.
It's B.
Gelir o bize. Etkisiz. Gelmeyecek bu bize. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Gelebilirdi ama sonradan çok kötü verdi eventleri. dokuz yüz kişi var Tebriz'de. Tebriz'de yedi bin refahı mı var? Vay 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 ananı avradım. İsfahan'da ne kadar? İsfahan durum ne? üç yüz kişi. Kaç kişilik atlı oldu piyade? Atlı okçu piyade. Gelsene be.
It's been a while.
Şu an bir dakika, bize saldırmıyor. Belamızı da çok aramayalım. Bir kaydedelim biz burada bir.
Oh?
Under my command! Archers! Infantry! Archers! Forward!
Yok, saldırıyorlar.
Bowmen! Loose formation! Cavalry! Mounted! Up! Kill the archer! Cavalry! Give 'em hell!
Bu okçuların sahası abi. Bu ne lan böyle?
Güzel alıyoruz. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Kaç kişi kaldı? Kaç kişi kaldı? altmış iki. Çok sağlam bir ateş gücümüz var beyler.
Güzel. Bitti. Okey. Tebriz'i alabiliriz bu arada bu gidişle. Sonuçta orduları yok, son savunamazlar.
Stop.
We are
Enough. I choose.
Evet, Tebriz'in zaten lordu da elimizde artık. Ve gitgide azalıyor. Ananı sikim, dur lan, sakin. Tık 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 tık. Gitgide de bizim oradan şey azalıyor bu arada beyler. Adını siz getirin. Ee, atlı birlik ama o atlı birliklerin sayı azal artıyor işte bu gidişle de. Kalsın. Niye onun riskim arttı benim lan? Ee, İsfahan'a gideceğiz beyler. Ama yol üstünde de bir asker toplayalım diyeceğim de gelmiyorlar ki. Ben burayı aç bırakırım. Ben burayı aç bırakarak alırım beyler. Lan ordu güçleri ne kadar bunların? Hala azalmamışlar. Bir farklı kaydet yapalım. üç milyon iki yüz artıyor. Yenemezsiniz bence ya.
Bu arada İsfahan'ın kaç? dört bin. Burayı bizimkilerden birine veririz. Bu arada haraç ödeyerek. Haraç ödeyerek. İkinci sehrini bir alayım da sen bir gününü gör. İkinci sehrin belinden gitsin de. Biz aldığımızda dokuz bin gücü varmış. Vlandiya ne durumda? Vlandiya deli geliyor ya. Zaten biz böyle Avrupa topraklarına bakmıyoruz da adamlar deli geliyor abi. Bekleyin abi. Bizimkiler büyüyor ha. Çok çabuk kuruyorlar. Yenisini çok çabuk kuruyorlar. Tamam da bizde ne alakasın sen? E tamam kanka, ben şu an farklı kayıt adamlar ölü ya. İsfahan'ı da alırız bu gidişle. Aldık da. Tek basımda koca devleti yıkıyoruz anasını satayım.
Take over command! Sergeants in charge!
Yani düşündüm ben bizimkiler kesin buraya gidecek dedim. Vallahi buraya gidiyorlar. Ne diyeyim?
Oo bir dakika ama. Aman aman oho ho ho ho. Ho amına koyayım. Ho.
So, everyone, attack!
Ho ho ho. Oo oğlum bu ne biçim? Oha yavaş lan. Yavaş lan. Girin bakayım. Bence alamazsınız. Ya çoğu yeteneksiz okçular da. Ben siz alamazsınız bence. Savaşı sonlandır evet. Ben siz alamadılar. Çok deli okçuları varmış abi.
Stop there, stranger.
Saldıramıyoruz. Allah kahretsin. Çok okçuları var. Deli okçuları var. Nasıl yaparız? Dur.
Follow your sergeant! Take command!
Hani belki burada atlı üstü sokmayacakları için burayı temizleyebilirim. Ama yine burada sokmaya bana müsaitler abi de. Vallahi bilmiyorum. Oğlum ne oluyor oğlum bunlar?
Run mı? Ben runlayacağım birazdan, ölmezsiniz. Tosbağla biraz daha dayansız ağzıma sıçacaklar ya. Bak bak sıçıyorlar ağzıma. Bizim at niye zıplamadı burada? At ağzına sıçıp niye zıplamadın? Allah belanı. Savaş sonları tamam. Bekle. Böyle bir dövdük. Böyle bir dövdük. Devam et şimdi. Vallahi şu an yirmideyim kanka. Beni sikemezsiniz şu an. Ordu. Bir kişi bir kişidir al. Ben. Bende bir şey var, mühendislik. Evet. otuz. Bir daha geldi. Ne geldi? Alırım. Şimdi bir daha saldır.
Sergeants in charge!
Beyler şimdi.
Everyone!
Ben hepinize saldırı emri veriyorum ya.
Charge!
Lan! Kurdular mı? Abo ben kurdukları gibi halde mi girdim? Sıçtık dur. Ananızı. Savaşı sonlandır. Ananızı nasıl kurdunuz ya?
Stop there.
yüzde on birde kaldı değil mi?
Stop.
We we
In.
Allah'tan kazandım ama. Al al bunları al. Bunları al. Bu köpekleri ayrı halledeceğim. Sıkıntı yok. Yine mi oğlum? Tamam ya al.
Stop there.
Öldük.
we are at your
Stop.
Yine mi kazandık?
we we
Ya ben böyle kazanmanın anasını seveyim ama ordu kalmadı ki.
Abi alın İsfahan'ı, tamam hadi İsfahan'a girin hadi.
I think.
Dayı bak çok sinirliyim şu an.
Under my orders!
Sizden yirmi kişi girdi.
Mounted arch, everyone!
Bak her birinizi tek tek kesmekten sıkıldım lan. Lan bir İsfahan alayım dedim lan. Oğlum bir İsfahan alayım dedim lan. Ulan Allahsız tosbağalar, bir İsfahan almak istedim. İsfahan'ı. İsfahan'ı almak istedim. Allahsız tosbağalar. İsfahan'ı almak istedim. Ulan ayılar. İsfahan'ı almak istedim. İsfahan'ı. Kaç kişinizi daha kesmek, kesmem gerekiyor? Oğlum. Tosbağa sürüsü. Kaç kişinizi daha kesmem lazım benim akıllanın diye. He? Kaç kişini daha kesmem lazım? Kaç kişinizi? Oğlum. Adamı hasta etmeyin lan. He? Kaç kişinizi daha kesmem lazım? Kaç kişinizi oğlum? Allah belanızı versin lan. Puh, Allah belanızı versin sizin. Sen kimsin lan? Kanka git. Sen iyisin.
Enough. You win today, you dog.
Sen kimsin oğlum? Selçuklar da mısın? Gel. Gel amına koduğum. Tabi atadan deden sesiniz iyi durumdasınız. Gel gel. Bizdesin. Şuradan çıkana kadar ordumuzun acilen düzelmesi lazım.
Of. Ağzımız burnumuz kurudu ya. Bağdat'a artık sur yapıldı mı ya? Heh, şükür. Kaç kişi var? beş yüz kırk sekiz kişi. Az. Tutsaklı evet. Bunları ver ya. He. Kardeş kardeş takılsınlar ya bütün Selçuklular. Birbirlerini mi yerler?